Baştan söyleyeyim, hiç araya sıkıştıramam Selim.
Orhan başkomiser rica ediyor.
Herkes rica ediyor Selim'ciğim. Lütfen, başım derde girecek.
Ne yani şimdi öyle beni başından savup atacak mısın?
Eh, öyle görünüyor.
Tamam, o zaman biz de bir daha deneyelim. Zeynep. Zeynep. Bu üstündeki laboratuvar gömleği çok güzelmiş ya. Çok yakışmış sana. Sen bir şey, saçına bir şey mi yaptın sen? Açık konuş.
Teşekkür ederim Selim'ciğim ama sence ben bunlara kanar mıyım? Heh.
Bak Zeynep, gerçekten çok ciddi bir durum, tamam mı? Bu dava için istediğimiz ek süre bitmek üzere ve her şey senden alacağımız bu rapora bağlı, tamam mı?
Ve senin de aklına kriminoloji laboratuvarında çalışan, böyle işin düştüğünde aklına gelen arkadaşın geldi değil mi Selim'ciğim? Orhan Bey'e de ben hallederim dedim.
Evet dedim, dedim çünkü seninle konuşabilmek için bir bahaneye ihtiyacım vardı. Ben de...
Selim, şunu bana verir misin?
Hı.
Soldakini lütfen. Teşekkür ederim. Ne analizi istiyorsun?
Bu Melis Biryol cinayeti var ya, olay yerinden aldığımız bir bardakta ilaç kalıntısı olup olmadığını öğrenmemiz gerek.
Aradığımız madde belli mi?
Hastane raporu.
Bak, yardım edeceğim ama bu son Selim. Tamam? Herkesin çok acil işi var.
Çok teşekkür ederim.
İçeride.
Evet. Kaçta çıkıyorsun?
Yedide. Neden?
Ona göre yer ayarlayacağım da.
Bardakta yapılan toksikoloji analizinde bulguların hastane raporuyla uyuştuğu anlaşıldı. Ayrıca söz konusu yurt dışı menşeli ilaçtan maktulün kanında yüksek dozda bulunduğu da saptandı.